Evet efendim, son dakika haberi: Bolu Grand Kartal Otel'de yetmiş sekiz kişi yaşamını yitirmişti.
Bugün evet.
Allah'tan rahmet diliyoruz. Evet, o süreç de çok zordu. yüz otuz üç kişinin ise yaralandığı yangın faciasına ilişkin otuz iki sanığın yargılanacağı davanın duruşması başladı. Ee, ve mağdur avukatı olan Yüksel Gültekin, iki aracı kurtarmak için onlarca insanın yanmasına nasıl göz yumdunuz? Vicdanınız buna nasıl el verdi? Sahte gözyaşlarınızı görmek istemiyorum diyerek salonu terk etti.
E tabii yani ben e, o konunun taraftarı değil. Yani şöyle olmak istiyorum. Bir kere büyük ihtimal. Ben aynı zamanda işçi sağlığı, işçi güveni hem iş yeri hekimiyim, uzmanıyım.
Çok zor. Evet.
Ve o yönetmeliğe göre, ya Ayten Hanım tekrar söylüyorum, bir güzel yangın yönetmeliğimiz var ki şu anda eklemeler yapılmış. Ben araştırdım. Daha da ilerletilmiş, maddeler eklenmiş. O yönetmeliği yerine getirmediği için bu olay oldu. Hani nasıl trafik kazalarında kurallara uymazsınız?
Evet.
Çok spekülatif olaylar. İtfaiye girmiş içine, e, Turizm Bakanlığı işin içinde, Sosyal Asıl Çalışma Bakanlığı'nın denetme, denetlememiş. Sorduğunda diyorlar ki bizim orada yeterli müfettişimiz yoktu. Komedi. Tabii burada şimdi e, bu karşı tarafın avukatları, yani bu ölen vatandaşlarımız avukatları, e, bunları gayet iyi e, konuşacaklardır. Belgeler var. E, bakın ülkemizin en büyük sıkıntısı, ben de bürokratım, tavassut.
Evet.
Kardeşim torpil ve tavassuttan vazgeçin kardeşim. A partisinden B partisinden Ahmet'in yeni Mehmet'in amcası. Siyasi şeylerle al işte yetmiş sekiz kişi bu nedenle öldü. Adamın, ya kardeşim bir adam dilekçe veriyor. Dilekçede buranın bozuk olduğu tespit ediliyor yangın yönünden tedbirlerinin. Sonra dilekçeyi ben geri alacağım diyor. Çocuk oyuncağı bu. Aslında şu, şu da ortaya çıktı. Kanunen şöyle bir şey yapılsın. Bak çok iyi oldu. Adalet Bakanlığımıza rica edelim, arz edelim. Dilekçe verildikten sonra geri alınmaz diye bir yönetmelik çıkarsınlar. Tüm kurumlar için.
Evet.
Eğer siz dilekçe veriyorsanız ben vazgeçtim. Bir de suça, suç orada tespit olunmuş. Eksikleri bir kere itfaiye keşke bildirseymiş.